Cümleten selamünaleyküm sevgili YouTube. Bugün Gym Simulator yirmi dört oynayacağız. Bir simülatör oyunu. Bir kendi salonumuzu açacağız. Bir şeyler yapacağız, geliştireceğiz. Ben de oyuna daha hiç girmedim. Girip bakacağız şimdi. İyi seyirler. Evet. Bakalım spor salonumuz nerede? Burası değil herhalde. Karşıda. Tamam. İlk spor salonunu satın al. Kaç para lan? beş bin dolar. Oğlum değer mi buraya? Bu ne amına koyayım, çöp varili gibi içerisi. İşte alalım. İsmi düzenle. Düzenleyelim. Ne yapalım? Tamam. Onu böyle yaptık kanka. Boyut büyük olsun. Genişlik. Bu da olsun büyük. Renk. Kanka renk böyle olsun. Logo da mı koyuyoruz? Logo. Bu, bu güzel kanka. Bunu da büyütelim böyle eşek gibi. Uygula. Oldu mu? Of of of. İsme bak. Osuruk kesen gym. Kağıtları temizleyelim. Temizleyelim agam. Temizledik agam. Oğlum temizlenmiyor. Tamam agam. Hanımefendi. İyi günler. İyi günler hanımefendi. Yeni spor salonu açtık bakayım. Götünüzü eritmek ister misiniz? Bir şaplak. İzleyip abone olmayan herkesi. Gelmedi kanka. Müşteriyi ilkten kaçırdık da. Bunlar, bunlar çıkmıyor mu lan? Tamam. Girdik. Bulduk. Bu ne? Tamam. Götürelim. Attık. Kimse görmeden şunları atalım da. Oğlum bizim eşimiz dostumuz. Merhaba beyefendi. Eşim, eşimiz dost.
Konuş artık.
Konuş artık. Eşimiz dostumuz yok mu lan bizim yardım edecek? Tek başımıza gezeceğiz burada.
Hanımefendi. Daha demin geçmiştiniz. Benim için mi geçiyorsunuz? Bas bas al. Nereye temizleyeceğiz? Buraya mı? Ne bu amına koyayım? At mı girdi buraya? At izi. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bilgisayarı kullan. Kullanalım agam. Hı, oğlum dur. Ona şaplak atamazsın. Şimdi kanka. En az iki ekipman satın al diyor. Alalım. Nereden alıyoruz? Buradan mı? Yok hayır, bundan olmaz. Bir dakika. Oğlum bu değil ama ya. Heh, bulduk tamam. Şimdi kaç paramız var bizim kanka? Para yazmıyor mu? Şuradan bir tane kanka bench press alalım. Al kanka bunu. Ekledik. Buraya bir dumbbell bar alalım. Aldık. Bir tane dümenden koşu bandı aldık. Tamam. Bu ne? Tamam, bir tane alalım bisiklet. Bu ne? Bir tane sırt makinesi alalım. Aldık kanka. Evet. Hani oğlum makinelerimiz nerede? Soyunma odasından bir şeyler alalım. Ne alacağız? Giyinme kabini satın al. Bir tane al kanka bundan. Kanka bir dakika. Onu var ya nereye koyalım? Nereye koyalım? Tabii oraya köşeye bir yere koyalım. Adam hafif falan girerse utanmadan burada yapsın kanka. Tamam. Şimdi bunu seçtik. Buraya bir tane bisiklet koyalım. Şöyle manzaralı. Tamam. Şimdi bir dakika. Soyunma odasını yerleştireceğiz. Soyunma odası nerede? Burada. Seç. Şuraya gizli kapaklı bir yere görelim. Koyalım. Koyduk. Kimse görmesin. Onu da yanına koyalım. Bir tane de buraya kanka. Bunlar birbirine bakmaz değil mi buradan?
Kadınlar yok mu ya? Kadınlar için koyalım bir tane de. Bir tane de buraya koyalım. Tamam. Bir tane de buraya kanka. Hop. Buraya koyduk. Bir tane de kadınlara koyalım. Tamam, orta yerde. Şimdi babam. Şimdi biz ne koymadık? Dumbbell'ı koymadık kanka. Dumbbell da burada olsun. Ters mi koyduk lan biz bunu? Siktir et. Aha kadın geldi. Bir dakika abla, bir dakika abla, geliyorum. İlk müşteriyi aldık kanka. Şunu da şöyle koyalım yanına. Bunu da sırtı sırtı sırt bizden uzak olsun. Şöyle koyalım. Hanımefendi hoş geldiniz. Osuruk esen cime. Bir dakika. Ne istiyormuş? Standart üye- oğlum. Standart. Hadi kaydedeyim seni. Hayırlı olsun. Tamam. Hadi bakalım. Güzel güzel soyun. Ben de geleyim mi? Ananı sikeyim, ne yaptık? Aa! Aa! Oğlum müşteri gitti. Abla. Abla gel buraya. Ya sapık müşteri değildi oğlum o ya. Ablacığım özür dilerim. Abla. Kadın spam oldu amına koyayım. Lan siktir. Dükkanı da boş bıraktık, hemen geri gelelim. Oğlum biz daha ilk dakikadan amına koyayım tokatladık insanlara. Bu çöpler ne? Al. Bunu alabiliyoruz mu? Al. Bir dakika ya kanka. Şu köpeklerden birine sahiplenecek, sahipleneceğiz. Oo, ben bunu sahiplenirim. Gel. İsim girin. Kendi köpeğimin ismi zaten Pablo. Bunu da öyle yapayım. Hadi Pablo'm gidelim. Hadi gel oğlum. Gel. Gel küçük küçük. Öbür itler gitti. Gelsene. Gelsene gerizekalı köpek. Gelsene. Köpeği çağır. Gel. Gel gel. Allah kahretsin senin gibi köpeği.
Bir tane mama alalım. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Bu ne? Al. Hadi gel oğlum. Hadi aslanım benim. Hadi köpüşüm. Kana hiç müşteri de gelmiyor diyecektim. Oo, lan sen kayıt oldun mu? Amına kodum bak sen dur lan. Dışarıda bekle. Beyefendi hoş geldiniz. Merhaba düş. Orospu çocuğu düşük sınıf ne lan? Fakir lan bu. Gel gel sen burada dışarıda oturacaksın gel. Gel yanıma. Otur. Bekle burada. Müşteri akıyor akıyor. Hoş geldiniz. Ulan arkadaki kayıt olmadan gitti bak. Oğlum amına kodum şimdi sen. Gel buraya gel. Sen kayıt aldın mı? Ha, amına kodumun. Kayıt oldun mu? Siktir git buradan lan. Bedavacı piç. Hanımefendi yardım ihtiyacı. <laughs> Abla ne yapıyorsun duvara amına koyayım? Kayıt oldu ya. Köpeği bir su alıp geleyim iki dakika hemen. Bekle sen burada kapıda da. Bir, de, bir daha gör, bir daha beklerim. Oğlum bu benim şey salona zarar veriyor mu acaba? Hoş geldiniz. Ulan bak bu karı iki oldu ha. Standart. Olsun. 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 Az, az hızlan, az hızlan. Az hızlan pezevenk. Yerlerinde amına koymuşsunuz. Tarladan mı geldiniz? Ne yaptınız lan? Bu değil. Tamam. Hani herkesi korkutma lan. Git yemek ye şuradan. Bu çocuğu nasıl yemek yedireceğiz biz ya? Pablo. Kim çalıştı burada? Sen mi çalıştın? Ha? Sen mi çalıştın burada? Pezevenk. Ne bunların hali? Toparla. Bir daha görmeyeceğim. Hanımefendi. Ya abicim. Ya öyle bir zamanda geldin ki bug'a girdik amına koyayım. Sağ ol.
Tamam oldu. Bir saniye beyefendi, hemen geldim. Merhaba. Standart üyeliği kaydolmak istiyorum. Tamam olsun. Oğlum V I P ne zaman gelecek bize ya? Neden fakir bizim salon? Ulan pislik köpek. Ne bu kokarca? Deodorant. Gel buraya gel gel. Mikrop amına koydun. Ortalığın. Oğlum nereye geçti bunlar? Pislik herif. Hanımefendi, hanımefendi. Hanımefendi. Amına kodumun karısı. Tokat. Bir daha yapma bu hareketi bak. Bir daha yapma. Burayı toparla, ne buranın hali? Bir daha yapma. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. E kayıt oldun mu sen? Kayıt oldun mu sen? Kayıt oldun mu sen? Geç sıraya. Hoş geldiniz. Standart. Verelim hanımefendi. Sizin gibi güzel bir kadına güzel bir kadına V I P verilirdi. Merhabalar. Standart. Hoş geldiniz salonumuza. Hedefiniz nedir? Ne yaptın oğlum? Sıçtın mı buraya? Sıçtın mı şerefsiz? Sıçtın mı buraya? Pislik herif. Amına koymuşsun buraların. Var mı başka bir şey? Bak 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 şerefsize bak. Of basmış abim. Yalnız biz böyle herkes tokatlarsak gerçekten işimiz var ha. Ne var köpek? Köpeğim ölmüş mü lan? Tamam. Hadi müşterilerimiz gelsin. Bak. Of bir dakika, kadınlar geldi. Hoş geldiniz. Oğlum bu niye almıyor bunların yarısı ya? Anna. Hoş geldin Anna. Ne istiyorsunuz? Standart. Üyelik ödemesi yedi yüz, günlük ödeme yüz yetmiş beş dolar. Onun yerine size kampanya yapalım. Bakın. V I P bin dolarlık ama günlük iki yüz elli dolar. Her türlü hizmetimiz mevcut içinde. Uyar mı? Anlıyorum. Olsun. Ya o- orospu çocuğu sapık. Sapık. Siktir git buradan. Bir daha görmeyeceğim seni bu salonda. Saldırı komutu vermiyor mu bu? Pezevenk. Ağzının suyu akmış bir de.
Ablacığım o hareketi yanlış yapıyorsun. Yalnız güzel karı ha. Anlıyor. Tamam oturalım. Bir daha gelme böyle kokar hareketlerle buraya. Git. Pezevenk. Şu ortalığın ağzına sıçmışsın. Biraz götünü sıkalım. Kokutuyorum burayı. Senin de. Merhaba beyefendi, hoş. Düşük sınıf mı? Lan Hint fakiri. Neyse hadi geç içeri hadi. Geç yap idmanını. Merhaba. Standart. Tamam hadi yap idmanını yürü. Makinenin de ağzına sıçtın. beş yüz kilo adamsın, çıktın üstüne. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu değil. Bunu nasıl tamir ediyoruz acaba? Ha? Hah. Tamam bak, var mı başka bir şey? Oğlum siz niye böylesiniz ya? Neden benim salonum bok gibi kokuyor ya? Ya kokutuyorsun her tarafı ya. Bunlar ne amına, iki tane gelmiş. Ben de artık bir bırak amına koydum dumbbell'ların. Teşekkürler, iyi günler efendim. Ben bu köpeği niye sahiplendim ki? Ben bu köpeğe vuramıyor mu? Ne burası nedir? Seviye üç lazımmış burası için. Kadınların orası kesin pistir. Oğlum bu dolap ters mi lan? Bir dakika. Bunun kapısı nerede oğlum? Yanlış mı koyduk acaba ya? Şöyle ortaya bir yere koyayım da. Yanlış koymuşuz kanka. Of. Ha, makineyi mi bozdun? Şerefsiz. Şerefsiz evladım. Makineyi mi bozdun?
Şaka kanka.
Defol git. Parayı zaten aldık peşin. Bak sıçmışsın bir de buraya yere. Kanka bizden esnaf mesnaf olmaz ya. Biz herkesi böyle yaparsak. Ama haklı değil miyim? Bak. Ama haklı değil miyim? Adam götünün başının suyunu akıtmış gitmiş buraya ya. Böyle pislik olabilir mi? Şuraya bak. O güzel kadından mı çıktı bir de bu?
Saat kaç? Saat yazmıyor mu? Hadi oğlum gitsene eve. Of.
Oğlum ısırmasın lan.
Of, gelene bak. Çekil şurada, manzarayı bozmuş. İt. Dur dur, amcan gidiyor kokarak. Defol git lan buradan. Pislik herif. İyi ki vurmuşum. Kesinlikle bu adam yaptı bunu. Kesinlikle en son bu vardı kanka salonda. O bozmuş bir de. Bir de bozmuş. Bunun neyini yapacaksak artık. Seviye üç. Okey. Oldu. Gym kapanıyor diyor. Hadi gel. Ne yapacağız şimdi, bizim bir evimiz mevimiz bir şey var mı? Var mı bizim evimiz? Oğlum bu nasıl ev amına koyayım? Salonda kalsaydık ya. Şu anda uyuyamazsınız ne demek oğlum? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı işler. Biraz deodorant. Taşa kokularını önlemek için. Şuraya. Tamam. Biraz buralara. Aha geldiler. Geldiler. Merhaba beyefendi, hoş geldiniz. Günaydın. Merhaba. Standart. Evet, anlıyorum. Arkasındaki hemen gelsin. Merhaba. Standart. Tamam. Hadi git. At idmanını kardeşim. Merhabalar, hoş geldiniz. Benim köpeğim niye gelmiyor? Ayağına sıçayım senin. Ayağına sıçayım. Ayağına sıçayım. Oo. Bir dakika. Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün ne çalışacaksınız? Hı? Buna mı, bunu mu çalışacaksınız? Çok güzel çalışıyorsunuz. Daha önce hiç bu işi yapmış mıydınız? Bir dakika, ne yazıyor lan? Sakın, sakın kadını asılma kardeşim. O benim. Düzgün bırakmazsan harbi bak. Ekran görüntünü aldım kanka senin. Seni tokatlarım bir daha geldiğinde. Haberin olsun. Bu kadar mıydı hanımefendi? Ben size eşlik edebilir miyim? Ederim tabii. Bir tokat. Neyse tamam. Sonra YouTube'dan ağzımıza sıçıyorlar. Merhabalar, hoş geldiniz. Standart. Tamam. Hoş geldiniz. V I P verelim.
Siktir git. Efendim sıçtınız buraya. Sıçtınız buraya. Sıçtınız. Aha işte yakaladım onu, sen en son sen yapıyordun. Şerefsiz. Hepsini bozmuşsun. Oğlum bu, bu, bu değil miydi acaba ya? İn lan aşağı. Şunun ortasını koyayım. Hanımefendi sabır edin, sabır edin. Merhaba standart. Buyurun. Hadi gidin. Merhabalar, hoş geldiniz. Düşük. Neyse hadi git. Allah seni bildiği gibi yapsın inşallah. Şu bacak makinesini de şuraya koyalım. Defol git buradan. Şunu bizim yanımıza koyalım da şurada yapsınlar. Göreyim. Nasıl yapıyorlar. Bunu da o da burada olsun kanka. Bunu da burada bakarız. Tamam. Beni göt ettin ya. Beni göt ettin ya. Sen amına kodumun. İkiz dingiller. Sıçarım keyfinize sizin. Saygı. Oğlum bu neye kızgın amına koyayım? O kadın niye kızdı? Bunu kesin bunun kokusuna kızdı bak şimdi. Tamam. Kokarca. Kokarca. Pislik herif. Mikrop. Sokağı mahvettin. Aha. Ulan sen benim salonumdaki karaya mı bakıyorsun lan? Beyefendi hoş geldiniz. Ufak tefek serserilerle uğraşmak zorundaydım. Özür dilerim. Standart evet anlıyorum hadi. Canım kardeşim benim sıçmışsın ortalığı. Bu kadın hala kızgın mı? Balyoz. Tamam, salonu büyüteceğiz şimdi. Vursana oğlum.
Ah. Ulan rezil ettin bizi, rezil ettin. Nasıl oldu ama? Tamam, bunları mı alacağız? Tamam, alırız. Yoga yapsın diye met aldık. Diye adam yapıyor ya. Oğlum, oğlum yetişemiyorum, yetişemiyorum, yetişemiyorum. Oğlum bir şey giymemiş sandım, aklım gitti. Bekleyin lütfen. Bir saniye. Bir saniye. Kokarca. Gelmeyin artık. Gelmeyin. Benim bir personel almam lazım. Yetişemiyorum gerçekten. Merhabalar, bir saniye. Beklettiğim için üzgünüm. Düşük sınıf. İyi ki bekletmişim. Merhabalar. Siz V I P? Sağlama hiçbir katkınız yok. Gerçekten daha zararlınız var. Allah cezaları. Yetişemiyorum. Ben bir daha gelme böyle buraya. Vitamin barı satın al. Tamam. Ne? Tavuk. Tavuk. E tavuk nerede? Tavuk yok. Bakıyorsunuz. Öf! Pislik insan. At mı kemirdim? Bu nasıl bir koku ya? Neyse. Yakalayamadık. Bir dükkan temizleyelim. Gel gel. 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 Ben bir eleman bakmam lazım kendime. Eleman lazım. Eleman. Ha, çalışan al. Mickey günlük maaş beş yüz dolar. Hız bir. Temizlikçi işe al. Günlük maaş. Tuğkan. Oğlum Elraenn değil mi lan bu? Ama Tuğkan abi çok da para istiyorsun. Sen sekiz yüz dolar ne amına? Günlük maaş. Oğlum, oğlum adam Twitch'ten Kick'ten bulamadı parayı ya, dur. Aldık Tuğkan abi, işe aldık. Ne zaman geliyorsun abi?
Aa, Tuğkan abi gelmiş. Abi hoş geldin. Johnny. Johnny. Tamam kapatmayacağız ya hadi. Tipe. Johnny ortalığı bir temizle ya. Şimdi kanka. Televizyonda ne oluyor? Ben sizinle baş edemeyeceğim ya. Ben sizinle baş edemeyeceğim. Abi seni de arada kaynatacağız ama. Abi. Siz de bir siktirin gidin lan. Vurulmuyor mu lan buna? Johnny bir dakika. Hadi gidin, kapatıyoruz salonu. Kalk lan sen de. Kalk. Sen de. Otur şurada. Hadi. Daha sonra gelin. Sen. Oğlum ne müşteri kaçırdık lan. Hadi kapatıyoruz, gidin. Hadi evine git. Ben seni az kovmadım mı lan?